Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu, özlüyor mu diye soracağız sevgili dostlarım. Derin detaylı bir okuma gerçekleştireceğiz. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Cancağızlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla beraber önce burada sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Ve bu kanalın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir sevgili dostlarım. Evet, gelelim bir Yasemin klasiği olarak cancağızlarım. Aklınızdaki kişinin <laughs> gene dili şişmiş. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili enerjisi nedir? Bakalım cancağızlarım. Evet. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir? Evet, aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir diyelim. Kıskançlık geldi. Hadi bakalım. Kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet veya kurgu hissettiren bir ruh hali dedi. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde iyileşme geldi sevgili dostlarım. Derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyadaki kuraklığa düşen yağmur tanesi. Bu benim için gerçekten muazzam bir şey. Kendi değerinizi, kendi farkındalığınızı, evet, yükselttiğiniz bir enerji içerisindesiniz. Böyle maşallah diyeyim. Allah size daim etsin, güzellikler versin cancağızlarım. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde geçmişin izleri geldi. Geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugüne etkisi, geçmişe duyan özlem ve anılar dedi sevgili dostlarım. Şimdi bakalım. Bakalım şu siyah kartlarımızı alalım. Bugün de bunlarla devam edelim. Aman tanrım, bu konuşası var bu aklınızdaki kişinin. Bakalım bakalım sizi seviyor mu, özlüyor mu diye bakacağız. Öncelikle şu anda eğer bir iletişiminiz yoksa, bir kopukluğunuz varsa şu an onun hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım cancağızlarım. Aklınızdaki kişinin şu an eğer bir iletişiminiz, bir şeyiniz yoksa, iletişiminiz yoksa, haber alamıyorsanız şu an aklınızdaki kişi, evet şöyle yapalım. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde, onun hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım. Güneşle açtık bakalım. Aşıklar, yıldız, joker, kupa onlusu, değnek kraliçesi ve ölüm acısı gibi acı. Şu an çok kadersel bir süreçten geçiyor. Hepsi büyük arkana kartlarından geldi sevgili dostlarım.
Şimdi şu anda aklınızdaki kişi gerçekten bir kadersel bir döngü içerisinde. Aman tanrım, bakar mısınız ya lütfen. Şimdi yıldız görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada yıldız kartıyla burada yonca kartı. İkisi de şansı, bolluğu, bereketi anlatır bize. Şu anda gerçekten hayatında çok şanslı olduğu bir evre içerisinde. Allah Allah, çok ilginç. Şimdi sevgili dostlarım, Güneş kartı evlenmektir. Hayatında bir şeyler çok kadersel bir süreçten geçiyor. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Burada bir hak ediş var sevgili dostlarım. Ya işiyle alakalı olarak parlayacağı bir süreç içerisinde bilemiyorum. Aşıklar kartı ile beraber çiçekler geldi. Yani sevdiği insanla, evet, sevdiği insanla ya bir kavuşma ya bir buluşma isteğinden bahsetti gündeminde. Ve yıldızla yonca kartı, neyin şansı? Hangi konuda şanslısın sen? Hangi konuda şanslısın sen? Kupa şövalyesi duyguları konusunda, evet, duyguları konusunda çok şanslı olduğunu hissediyor. Tensel anlamda sevgili dostlarım. Böyle Joker kartı geldi. Yani deli, Joker'in ne yapacağı belli olmaz. Uçurumdan aşağıda atlayabilir, geriye de dönebilir. Yani tensel anlamdaki mevzularda şu anda deli gibi. Ne istediğini, ne yaptığını bilmiyor, tamam mı? Yuva kartıyla beraber kupa onlusu geldi. Burada bir aile ve yuva ile ilgili bir mevzudan bahsetti. Mevzu nedir kanka? Bir sorumluluk alması gerekiyor ama şöyle söyleyeyim. Evet, bir karar alması gerekiyor hane yuva ile ilgili. Bir şeyleri kestirip atmış ama orada ölüm kartı dönüşüm. Bir şeylerin dönüşmesi gerekiyor. Ve çok zorlandığı bir konuda, evet, çok zorlandığı konuda bir başarı elde edecek. Şu anda aklınızdaki kişi bilmiyorum neyi kaybetti bilmiyorum. Hayatında büyük bir kayıp yaşamış ve kayıptan sonra da ölüm acısı gibi acı yaşadığını söylüyor. Neyi kaybettin sen kanka? Ben dedi tutkum, arzum, isteğim varken dedi arkamı dönüp gitmek zorunda kaldım ve adalet kartıyla geldi. Ya birisine adaletsizlik yaptı, haksızlık yaptı. Burada bir ilahi adalet tecelli etti. Şimdi siz birinin dalını kırarsanız sistem de gelir sizin dalınızı kırar. Tamam mı? Birilerine bir şeyler yapmış ve burada ilahi adalet tecelli etmiş. Her şeye rağmen diyor kuyruğunu sıkıştırarak arkaya gitmiş. Peki dedik. Şimdi gelelim sizinle bu kartlarda işte toplaması böyle bana bir zul yani. Peki. Gelelim mevzumuza. Allah Allah. Şimdi önce düşüncelerine, sonra duygularına, sonra seviyor mu, özlüyor mu diye aklıma başka soru gelirse onları da soracağım cancağızlarım.
Allah Allah <laughs> ya Rabbim ya. Bakalım. Şimdi <clears throat> anın enerjisinde aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor bakalım. Şu anda kendisini bile isteye geriye çekmiş ama aydınlanmada yaşamış. Kupası duygularından bahsetti. İçine dönmüş. Diyor ki ben diyor seni eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım. Sana tutkum arzum isteğim varken hani az önceki mevzu vardı ya. Dedi ya ben adaletsizlik yaptım. Orada ölüm acısı gibi acı çekiyor. Sanırım bu olay sizinle alakalı. <clears throat> Evet. Şu anda bu insan sevgili dostlarım. Diyor ki cancağızlarım, bu şu anda bir iletişiminiz yoksa iletişime geç, yani bile isteye kendini geriye çektiğini söyledi aklınızdaki kişi. Bunu niye sen böyle bir taktik yaptın kanka? Neden böyle bir şey yaptın? Benim dedi sana karşı evet bir şey. Ben iki kişi arasında kaldım. Tercih yapmam lazımdı. Şu anda dedi kendimi bile isteye dedi geriye çekiyorum dedi. Kupası duyguları size karşı coşmuş ve bunu artık çözüme kavuşturmak istediğini söyledi. Ben dedi kendi içime döndüm. Bir aydınlanma yaşadım. Ne yaşadın kankası? Nasıl bir aydınlanma yaşadın? Pardon, kuponusu çok özür dilerim. Şimdi ben dedi seninle de tamamlanıp aile yuva olmak istiyorum. Sana hak ettiğin şeyi vermek istiyorum. Sen benim için bir başarıydın dedi. Ve bu insan sizi her zaman ilişki içerisinde eli kolu bağlı çaresiz halde bırakmış. Neden böyle bıraktın sen? Çünkü dedi, çünkü sevgili dostlarım büyücü kartı geldi. Ya ilişkiniz içerisinde böyle negatif enerjiler maruz kalmışsınız ya da bir şeyleri yapabilecekken yapmamış aklınızdaki kişi. Diyor ki ben diyor sana adım atmam gerekirken şu anda dedi sana karşı tutkum, arzum, isteğim olmasına rağmen arkamı dönüp gidiyorum dedi. Ben dedi bir risk aldım, bir kumar oynadım ya dedi. Sen de beni kestirip attın ya dedi. Çok iyi yaptın burada dedi. Çünkü ben dedi senin dedi gururunu rencide ettim biliyorum dedi. Her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyorsun. Ben bunun farkındayım ama dedi. Bunu dedi kabullenmek istemiyorum. Yani bunu ya siz çok ağır şeyler söylediniz buna. Bir şeyleri bu anlamdaki şeyleri daha doğrusu sizden gizliyormuş. Ne gizliyorsun başka sen? Başka ben dedi seninle barışmak istiyorum ama dedi ben biraz narsistim. Narsistim ama şu anda önümü göremiyorum dedi. Peki dedik. Peki dedik. Bakalım şimdi. Peki duygularına bakalım. Aklınızdaki kişi kalben duyguları nelerdir?
Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir? Evet. Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir bakalım. Şu an inanılmaz sizin yoksunluğunuzu çekiyor sevgili dostlarım. Bir tamamlanmadan bahsetti. Şimdi sen şuraya gel kanka. Heh. Wow. Kalben duyguları nelerdir? <clears throat> Şimdi sevgili dostlarım, aklınızdaki kişi evet kalben şu anda böyle iliklerine kadar sizin yoksunluğunuzu hissettiğini söyledi. Bu insana şu anda bir küs, bir ayrılık sürecinde iseniz bu insan sizi gizli gizli takip ediyor, tamam mı? Ve şu anda sizinle nasıl iletişime geçecek, ne yapacak, bununla ilgili bildiğiniz bir plan proje içerisine girmiş arkadaş. Şu anda şunu da söyledi. Ben dedi sana hak ettiğin şeyleri vermek istiyorum. Yani bunu o kadar artık ya siz böyle bir şey talep ettiniz. Çünkü sizin gözünüze soka soka yapmaya çalışıyor, tamam mı? Sen diyor beni kestirip attın ya diyor. Benim diyor artık senin üzerindeki gücümü kaybettiğimi hissediyorum diyor. Benden diyor beklentide olduğunu biliyorum. Yani ilişkiye başlamak olabilir, evlilik olabilir, barışma olabilir bir şey. Sizin bir beklentiniz varmış bu insandan. Ben bunu diyor farkındayım. Ve diyor ben diyor dünya kartıyla beraber leylekler kartı. Ben seninle tamamlanmak adına bir eylemi, bir adımı olacağını, kalben bir isteğin ne olduğunu söyledi. Bakalım bu nedir? Bize söyler misin? Evet ama şu an ikilemlerim var dedi. Ben sana aşığım. Evet tamamlanmak istiyorum ama içimde gel gitlerim var dedi bir şeylere. Peki ya şunu soracağım. İşte seviyor mu özlüyor mu diye soracağım. Seviyor mu özlüyor mu bakalım. Aman tanrım.
Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Bakalım. Şu an biz diyor küstük birbirimize diyor. Çok narsist. Seviyor musun kanka dedim. Kanka kavga ettiğinizi söyledi. Ben onun yalancısıyım. <laughs> O bana söylüyor, ben size söylüyorum. Bakalım. Şimdi sevgili dostlarım, bu insanla tensel bir mevzudan dolayı bir kavganız olmuş, bunu söyledi. Ben dedi seninle ilgili bir risk aldım, kumar oynadım. Sen de dedi beni dedi kestin dedi. Şu anda dedi ben seninle ilgili süreçleri dedi zamana bıraktım. Her zamana bıraktığımda ölüm acısı gibi acı yaşıyorum dedi. Evet şu anda aramızda bir küslük var. Lakin dedi ben dedi çok gizli bir narsistim dedi. Yani ben kendi çıkarlarımı, kendi menfaatimi her zaman önde tutarım. Bunu biliyor olman gerekiyor dedi. Biz de peki dedik. Ve dedi ben dedi şu anda dedi seninle dedi barışmak istiyorum. Bir pusula, yani bu barışmayla ilişkinizin rotasını belirleyecekmiş arkadaş. Bu arada senin dedi aslında dedi hiç kimseye ihtiyacın yok. Eğer bu barışma olursa da sizinle bu ilişkiyi evliliğe taşıyacağını söyledi sevgili dostum. Yani seviyor musun dedim. Yaptığı şeyleri söyledi şu anda. Küs olduğunuzu, gizli narsist olduğunu, hadi 3 tane kart seçeceğim. Seviyor musun? Hani duygu anlamında. Seviyor musun sen? Evlenmek istediğini söyledin ama seviyor musun sen? Ben değnek kraliçesi, mutsuzluk. Evet, kupa kralı geldi. <laughs> Çok güzel, tamam. Zorlansa da söyledi. Ben dedi seni dedi seviyorum dedi. Sana karşı tutkum var. Evet, bir şeyler için çaba sarf etmem gerekiyor. Senin hak ettiğin şeyleri hiçbir zaman veremedim. Lakin dedi ben dedi seni seviyorum dedi cancağızlarım. Peki özlüyor musun diye soralım kankaya. Özlüyor mu? Bakalım. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Şimdi aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Bakalım.
Özlüyor musun dedik. Soğuk bir savaşa girmiş bakalım. Belki buradan söyler. Şimdi cancağızlarım. Bu insan şöyle söyleyeyim. Gerçekten yani böyle her durduğu anda ilişkinizi riske atabilecek hamlelerde bulunuyor. Şu anda diyor ben diyor kendimi bile isteye geriye çekiyorum ama diyor bunun diyor yani her kendini geriye çektiğinde sizi kaybedeceğinde o kadar emin ki sevgili dostlarım. Duyguları konusunda her şeyi yani sizinle ilgili süreçleri sürekli zamana bırakmış. Aslında siz bu insanla hani o bir hatırlıyorsunuz değil mi? İlk başta bir şey vardı. İyileşme kartı vardı. Siz aslında ruhunuzda bir takım şeyleri iyileştirebilmeniz için bu insanla bu süreçten geçmeniz gerekiyormuş. Yani aslında bu insan sizin bir dönüşüm yolculuğunda sizin anladığım kadarıyla öğretmeninizmiş. Aydınlanmanız gerekiyormuş bu insanla. Şu anda evet soğuk bir savaş var aranızda. Yani özlem ve romantik duyguların olduğunu söyledi. Şunu da söyledi. Yani bir tutkusunun olduğundan bahsetti. Aranızdaki artık büyük ihtimalle özlemden dolayı halledilmesi gereken ya da alınması gereken sorumluluk neyse bunu alacağını ve artık çözüme kavuşturacağını söyledi. Bu insan evet şu anda sizi kaybetmekle ilgili bir endişesi var sevgili dostlarım. Bunu da söyledim. Endişeye zeval olmaz. Peki. Son olarak bir benim alev kartlarımdan biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor bu süreçle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili süreçlerde biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Aklınızdaki kişiyle ilgili süreçlerde neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Sessizlik, havadis, dönüşüm, bilge ve güven sevgili dostlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Diyorum ya hep yaşadığımız hiçbir şey öylesine yaşamıyoruz sevgili dostlarım. Güven konusu geldi. Karşısındakine korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma, sadakat duygusunu hissetme, güvenilir ilişkiler veya güven konusunda hüsrana uğrama, güvenin sarsılmasıdır. Evet, bu insanla şu anda aranızda bir kopukluk varsa bunun temeli güven üzerine olmuş sevgili dostlarım. Aslında nedir biliyor musunuz? Yani bu ilişki ya da bu süre zarfında anladığım kadarıyla ya siz sessiz kaldınız ama aklınızdaki kişi de çok sessiz kalmış. Hani sürekli diyor ya ben kendimi bile isteye geriye çektim dediği süreçte aslında onun da kendi ruhsal anlamda uyanması gerekiyormuş. Sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme dedi. Aslında kendi içine döndüğünde bir takım aydınlanmalar yaşamış. Bilge kartı geldi. Bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi. Siz de aklınızdaki kişi de bu anlamda bir aydınlanma yaşamışsınız sevgili dostlarım. Ve dönüşüm kartı geldi. Olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim. Bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı dedi. Aslında hani ben hep şunu derim, hayatım alt üst oldu diye endişe etme. Nereden biliyorsun altının üstünden daha iyi olmadığını? Evet, siz bu insanla bu süreçleri yaşamışsınız ama ikinizin de ruhsal anlamda uyanması gereken bir süreçmiş sevgili dostlarım. Ve havadis kartı geldi cancağızlarım. İrtibat kurma veya iletişim, haber, beklenilen bir havadis, haberleşme. Şayet aklınızdaki kişiyle ilgili bir iletişim kopukluğunuz varsa bu süre zarfında sizinle iletişime geçeceğini söyledi cancağızlarım. Sevgili dostlarım, canlarım, okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için kanalıma abone olup aşağı çiçek böcek emoji yazdınız. Aslında onları yazmasanız çok iyi oluyor ama YouTube'da dil alışkanlığı, YouTube algoritması bunları anlamıyormuş. Bir iki kelime de olsa bir şey yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü biliyorsunuz oradan gelecek ücret, o yorumlar, beğenilik ve abonelikten gelecek ücretleri biz sokak canları için kullanıyoruz. Böyle bir katkı sağlarsanız hepinize ayrı ayrı minnettar kalırım cancağızlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de ben WhatsApp üzerinden görüntü olarak seans yapıyorum. Ve benim seanslarım bir saat sürüyor. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Bana lütfen derdinizle gelin. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince hepinize katkı sağlarım sevgili dostlarım. Bu arada herkese bakım yapmıyorum. Ruhu güzel olan insanlarla yoluma devam etmek istiyorum. Umarım hepimizin karşısına güzel ruhlu insanlar denk gelir cancağızlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 06 79 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Allah'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.